Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte La minör akoru yani A M akorunu göstereceğim. Birinci ve ikinci perdede oluşuyor e, akorumuz. İşaret parmağımızla birinci perde ikinci tel. Orta parmağımızla e, ikinci perde dördüncü tel. Ve yüzük parmağımızla da ikinci perde üçüncü tele basıyoruz. Bu akorda e, vuruşumuzu beşinci tel üzerinden yapıyoruz buradan. Evet, bu La minör akorumuz. Evet arkadaşlar, farklı akorları öğrenmek için YouTube kanalımı takip edebilirsiniz. Teşekkürler.